Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla size ne oldu, nasıl hükmediyorsunuz, hiç düşünmüyor musunuz? Yoksa sizin için açık bir delil mi var? O halde eğer doğru söylüyorsanız getirin kitabınızı. Onlar Allah ile cinler arasında bir nesep hısımlık bağı uydurdular. Onlar Allah ile cinler arasında bir nesep hısımlık bağı uydurdular. Oysa andolsun cinler bilirler ki o yalancılar mutlaka cehenneme götürüleceklerdir. Allah onların yakıştırdıkları vasıflardan münezzeh ve yücedir. Fakat Allah'ın ihlas ile seçilen kulları başka. Onlar Allah'ı böyle şirk ile vasıflamazlar. Çünkü siz ve taptıklarınız kendiliğinden cehenneme saldıran kimseden başkasını Allah'a karşı kandırıp saptıramazsınız. Melekler, bizden her birimizin belli bir makamı vardır. Biziz o saf saf dizilenler, biziz. Biziz o tesbih edenler, biziz derler. Müşrikler şöyle diyorlardı: Eğer yanımızda önceki ümmetlerden bir kitap olsaydı elbette biz de Allah'ın ihlas ile seçilmiş kullarından olurduk. Fakat şimdi onu inkar ettiler ama ileride bileceklerdir. Andolsun ki peygamberlikle gönderilen kullarımız hakkında şu sözümüz geçmiştir: Onlar var ya, elbette onlar muzaffer olacaklardır ve elbette bizim ordularımız mutlaka galip geleceklerdir. Onun için sen bir süreye kadar onlardan yüz çevir. Onlara inecek azabı gözetle. Yakında onlar da göreceklerdir. Ya şimdi onlar bizim azabımıza uğramakta acele mi ediyorlar? Fakat azabımız onların sahasına indiği zaman o acı sonuçla uyarılanların sabahı ne kötüdür. Yine sen bir süreye kadar onlardan yüz çevir. İnecek azabı gözetle. Yakında onlar da göreceklerdir. Senin güç ve kuvvet sahibi Rabbin onların yakıştırdıkları vasıflardan münezzeh ve yücedir. Gönderilen bütün peygamberlere selam olsun. Hamd, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur.